Backlink, backlink, sonra ağır çekim. <laughs>
Giriyorum. Selamlar herkese.
Merhabalar.
Bugün sizlere backlink nedir, backlink içeriği nasıl yazılır bununla ilgili bilgi veriyor olacağız. Peki Bartu, backlink nedir? Bize anlatır mısın?
Backlink'i anlatayım. Backlink başka sitelerde yayınlanan içerikler üzerinden kendi web sitemize link çıkışları verdiğimiz bir içerik formatıdır aslında. Backlinkler özellikle yüksek otoritesi olan sitelerden bizim web sitemize otorite çekmemizi ve trafik çekmemizi ve hani biraz daha tanınırlığımızı artırmamızı sağlayan bir yoldur aslında, bir yöntemdir.
Aynı zamanda görsel olarak da backlink alabiliriz. Fakat bu özellikle çok da tercih edilmeyen, zamanında yani 2014'lü yıllarda, 2015'li yıllarda Pinterest gibi web siteler üzerinden çok fazla alınan ama şimdilerde birazcık daha modası geçmiş, Google tarafından çok da tercih edilmeyen bir backlink yöntemidir.
Backlinkler aslında hani yıllardır var olan bir sistem ve hani Google'ın backlinklere yaklaşımı da yıllar içinde çok değişti. Hani eskiden belki biraz daha kolay bir şekilde hani link alabiliyordun oradan, işte ne bileyim oradan trafik alabiliyordun, biraz daha otoriteni rahat rahat arttırabiliyordun ve kriterler daha esnekti. Şimdilerde pek öyle değil ama, değil mi?
Ya evet, eskiden mesela footer bölümü var ya web sitesinin alt kısmında. Oradan backlink alınırdı, görsellerden backlink alınırdı.
Hı hı.
Hatta insanlar backlink paketleri satardı. Çok ucuz fiyatlara 150 web sitesinden backlink alınacak.
Hı hı.
Bir gün içerisinde bütün web sitelerinde sizin web sitenize linkler gelirdi. Bu ilk başlarda çok faydalıydı ama Google'ın yaptığı güncellemelerle beraber 2016 yılında yapılan güncellemeyle özellikle çok fazla spam olmaya başladı. Artık mesela bir gün içerisinde 100 tane backlink aldığınız zaman bu web siteniz için faydalı değil, kesinlikle zararlı olacaktır. Ve paket halinde aldığınız web sitelerine backlink aldığınızda bu web sitenizin ilerleyen süreçte belki de Google tarafından spam olarak algılanmasına neden olabilir.
Evet, yani dediğim gibi Google biraz daha böyle hani kriterleri daha sıkı tutmaya başladı. Hani artık böyle senin dediğin gibi insanlar backlink satıyordu, hani böyle 2 kilo backlink falan gibi olaylar vardı. Bana oradan yarım kilo backlink ver, böyle içim kıyıldı falan gibi. Ama artık quality over quantity olayını çok öne çıkarıyorlar. Yani backlink'in kaliteli olması, gerçekten işte kullanıcıya faydalı olması, işte doğru sitelerden alınması, doğru sitelere vermesi vesairesi aslında backlink sayısının yüksek olmasından çok daha önemli bir noktada şu an. Yani backlink sayısı yüksek olduğu zaman da hani eğer kalitesizse bunlar Google tarafından dediğin gibi cezaya tabi tutulabiliyor.
Ya özellikle backlink'in birazcık daha organik görünmesi çok önemli. Mesela sizin sağlıkla ilgili bir web siteniz varsa kalkıp teknoloji sitesinden backlink alırsanız bu çok da otoriter backlink olmayacaktır. Ama sağlık sitesi sahibiyseniz ve sağlıkla ilgili bir web sitesinden backlink alıyorsanız bu çok daha otoriter, çok daha faydalı olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken bu. Tabii ki ücretli olarak da backlink satın alabilirsiniz. Fakat bunun da organik görünmesine ve kullanıcıya fayda sağlayacak bir içeriğin içerisinden doğru bir anchor text ile web sitenize yönlendirilmesine dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, ya burada mesela bahsettiğin anchor text de çok önemli. Anchor text hani daha önce de konuşmuştuk aslında videolarda. Link çıkışı verdiğimiz kelime veya kelime grupları anlamına geliyor. Hani orada bir çapa gibi bir demir text gibi aslında. Hani oradan tıkladığın zaman bizim sayfamıza gidecek veya işte site içinde başka bir sayfaya gidecek, iç link yapıyorsak eğer. Backlink'te dediğin gibi her zaman olduğu gibi bu anchor text'ler çok önemli. Nasıl önemli? Bir kere konuyla alakalı olmalı zaten. Bizim sitemizle alakalı olmalı. Yönlendirdiği sayfayla alakalı olmalı. Hani kelimenin direkt yönlendirmeyle alakası çok önemli aynı zamanda Google gözünde. Ve işte dediğin gibi belki de en önemlisi, sonuçta Google her zaman kullanıcıyı ve kullanıcı deneyimini en önde tuttuğu için metinle biraz daha böyle organik, biraz daha hani doğal görünecek şekilde ortaya çıkmalı. Yani durup dururken hani bak buraya da tıklayın, burada da çok güzel bir site var bak falan gibi bir şey yapamıyoruz öyle.
Evet. Mesela web siteniz sigorta ile ilgili ise bir backlink aldıysanız oradan kalkıp da buraya tıklayınız yerine sigorta firmaları mesela anchor text'inden yönlendirme yaparsanız çok daha faydalı olacaktır tabii ki.
Mesela evet. Ya backlink özellikle hani dediğin gibi böyle biraz daha geniş kullanıcıların rahatlıkla ulaşabileceği sitelerden alınması gerekiyor. Ya bu sitelerin tabii ki ne bileyim otorite skorları vesaireleri de göz önünde bulundurulmalı. Ama işte dediğin gibi biraz daha organik görünmesi için senin sektörüne direkt alakalı olmalı. Yani bloglardan mesela en sık backlink alındığını görüyoruz. Blogun hani senin sektörünle alakalı olmadığı bir durumda zaten hani o kullanıcı niye sana gelsin? Hani dediğin gibi sigorta sektöründen gidip böyle ne bileyim araç kiralamaya geçmek istemeyebilirler.
Evet, mesela çok sık yapılan bir hata var. Edu sitelerinden ya da Gov.tr'lerden backlink almak için yüksek paralar talep eden insanlar vardı. Bunlar hala var. Ya oradan alacağınız backlink sizin web sitenize çok bir fayda sağlamayabilir. Bunun yerine gidip kendi sektörünüzle alakalı bir web sitesinden ücretli ya da organik olarak backlink almak çok çok daha faydalı. Tamam, otorite skoru çok daha yüksek olabilir Edu.tr'nin ama size bir fayda sağlamadığı takdirde bu otorite skorunun da hiçbir anlamı kalmayacaktır.
Burada aslında şeyden de bahsedebiliriz. Ücretli olduğundan da bahsetmek gerekiyor. Yani çünkü backlink aldığın siteye bu alan karşılığında aslında bu belki hizmet diyemeyeceğim tam olarak oraya. Hani bu içeriğin yayınlanacağı alan karşılığında bir meblağ ödemen gerekiyor tabii ki. Hani bu tabii başlı başına hani ayrıca bir alan, tam bir sektör değil ama ayrıca bir alan. O yüzden hani böyle sitenizde alacağınız backlink'in de tabii ki işte o sitede hani ne kadar duracağı olsun, işte ücreti ne kadardır vesaire gibi sorular, hani gerçekten alakalı mı vesaire gibi soruları da göz önünde bulundurmak gerekiyor aslında.
Ya kesinlikle, özellikle hani Bartu'ya katılıyorum. Hani ücretli alacağınız zaman bunu bir konuşmanız lazım önden. Bir yıl mı kalacak, 3 yıl mı kalacak ya da hiç kalmayacak mı? 3 ay sonra silinecek mi? Şimdi fayda sağlayan bir içerik bir yıl sonra silindiğinde size çok zararlı bir şekilde geri dönüş yapabilir. Aynı zamanda ücretli olduğu gibi ücretsiz de backlink alabilirsiniz. Bunun için sosyal medyalarda paylaşım yapabilirsiniz. Ya da başkalarının web sitelerine, eğer küçük bir web siteniz varsa, özellikle kurumsal değilseniz, başkalarının web sitelerinde yazılar yazarak oradan backlink sağlayabilirsiniz. Ya da büyük bir firmaysanız <laughs> yani onunla uğraşmak yerine gidip bir backlink satın alabilirsiniz.
Evet. Yani backlink satın almak dediğinde hani şey gibi olmasın böyle.
<laughs> Ya evet.
Backlink ya az önce bahsettiğimiz gibi yarım kilo backlink falan mümkün değil zaten.
Evet.
Orada önemli olan hani şey, hazır bir içerik formatı hani asla bizim zaten tavsiye etmediğimiz formatlardan biri. Yani gidip bir yerden hazır içerik almak riskli. Çünkü kopya olabilir.
Tabii tabii.
Hani tamam yine sen geçirirsin, intihal kontrolünü yaparsın vesaire yaparsın. Ama seninle tam alakalı olmayabilir. Senin şirketini yansıtmayabilir vesaire gibi noktaları göz önünde bulundurmak gerekiyor. O yüzden hani en önemlisi tabii ki kendin falan da yazabilirsin veya freelancer'a yazdırabilirsin ama işin uzmanı bir ajansa yazdırmak.
Faydalı olacaktır yani.
Rejiden uyarı geldiği için videoyu kısaltmak durumunda kalıyorum. <laughs> Peki Bartu, backlink içeriği nasıl yazılır? Niçin ajans tarafından yazılmalıdır? Bize anlatır mısın?
Bu konuda sorularınız olursa bize her zaman başvurabilirsiniz dediğim gibi yorumlara vesaire de yazabilirsiniz. Özel olarak da sorabilirsiniz. Ama çok kısaca bahsetmek gerekirse backlink içeriği aslında en basitinden en önemlisi bence doğal görünmesidir. Çünkü yazdığın siteyle bir kere alakalı olmalı. Onun dilini benimsemeli, onun ses tonunu benimsemeli, onun hedef kitlesine hitap etmeli aslında. Ondan sonra bizim sitemizi link çıkışı yapacaksak zaten orada hani yapmamız <laughs> gerekiyor backlink içeriği olması için. Bizim sitemize yaptığımız link çıkışının böyle hani orada doğal görünmesi, işte orada kullanıcının intentiyle aslında alakalı olması gerekiyor. Onun dışında ne diyebiliriz mesela backlink içeriğiyle ilgili?
Bir, iki anchor text ile çıkış yapsak yeterli. Hani her yeri linkle doldurmamız gerekmiyor. Yani bir tane yeter zaten ama çok yapmak istiyorsanız iki tane de hani yapsanız çok büyük problem olmayacak.
Yani çok çok istiyorsan 3 de olur ama yok yani.
Hadi ben izin verdim, yapın. <laughs>
Hadi. <laughs> Evet, bunların yapılması da mümkün aslında ama yine bu link çıkışlarının, anchor text'lerin falan böyle hani şey olması lazım. Çok pazarlama kokmaması gerekiyor bence. Yani tabii ki backlink içeriğini yayınladığımız sitenin dili eğer öyleyse biraz daha buna yönelebiliriz. Ama onun dışında hani gerçekten kullanıcıya fayda sağlamak birinci amacımız olduğu için her zaman o maddeyi göz önünde bulunduralım.
Özellikle işte içerik nasıl yazılırın devamı olarak backlink içerikleri, başlıklar önemlidir, anahtar kelimeler önemlidir, paragraf sayıları önemlidir, içeriğin uzunluğu önemlidir, okuyucuyu sıkmayacak, bilgileri yeterince verebilecek kadar uzunlukta bir içerik, doğru alt başlık seçimiyle aslında backlink içeriğinde normal bir içerikten farkı sadece anchor textleri doğru seçmek, doğru yönlendirme yapmak ve içeriği doğal bir şekilde yayınlanacak web sitesinde doğal diliyle yayınlamak diyebilir miyiz?
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Harika, buydu işte. <laughs> Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hani biraz kısaca anlattık ama sorularınız olursa bize her zaman ulaşabilirsiniz dediğimiz gibi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.